Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen Fasikül serisi 5. Fasikül Test 4'te dersimize devam ediyoruz. İşte ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Aşağıda eşit ağırlıkta 5 baskül üst üste konulmuş ve en üstte ise bir oyuncak kutusu konulmuştur. Birinci ve dördüncü baskülün göstergesi sırayla 17 kilogram ve 11 kilogramı göstermektedir. Buna göre ikinci ve beşinci baskülün kilogram cinsinden gösterdiği değerler toplamı kaç kilogramdır diye soruyor. Gençler, buradaki baskül ağırlıklarına eğer x diyecek olursak her birisine x diyelim. Birinci basküle baktığımız zaman sevgili gençler, birinci baskülün üzerinde şuradan itibaren gençler 4 tane x var. Birinci baskül diyorum. 4x, bir de kutu var gençler. Kutunun ağırlığını da A kilogram dersem 4x artı A'nın 17 kilogram olduğunu görüyoruz. Dördüncü basküle geldiğimiz zaman gençler, dördüncü baskülün üzerinde sadece bir tane x, bir de A var. Dördüncü baskül x artı A var gençler. Bu da 11 kilogram göstermekte. Birinci baskülle gençler ikinci baskül arasındaki fark bakın burada 6 kilogram. Ve gençler A'lar olduğu için A'ları görmeyelim. 4x'ten de x'i çıkartırsam 3 tane x var gençler. Yani 3 tane baskül var ve bu basküllerde toplamda 6 kilogramsa x'in değeri buradan 2 kilogramdır. Demek ki gençler burada her bir baskül 2 kilogram olacak. Yani ikişer kilogram. Basküller 2 kilogramsa gençler dördüncü baskülde şu baskülü düzgün yazalım. Yerine koyacak olursak 2 artı A 11 kilogramsa gençler buradan kutunun değeri de 11'den 2'yi çıkartırsak 9 kilogramdır. Demek ki kutu gençler 9 kilogram olacak diyoruz. İkinci basküle geldiğimiz zaman gençler ikinci baskülün üzerinde ikinci baskül diyeceğim. İkinci baskülün üzerinde gençler bakın 3, 4 ve 5 yani 1, 2, 3 tane x var. Her birine 2 demiştik. 3 çarpı 2 kilogram. Artı bir de kutu var gençler. 9'a toplarsak 6, 9 daha 15 kilogram gösterir ikinci baskül. Beşinci basküle bakalım. Gençler 5. baskülün üzerinde sadece kutumuz var. O da 9 kilogramdı. Bizden bu ikisinin toplamını istedi. 15 artı 9'dan toplamda 24 kilogram olur. İkisinin toplamı diyoruz. Ve C seçeneğini işaretliyoruz. İkinci soruyla devam edelim.
Şekil 1'de verilen bir trenin vagonları arasında boşluk bulunmamaktadır. Şekil 2'de ise aynı trenin vagon sayısı eksiltilmeden aynı vagon sayısı var. Ardışık iki vagon arasındaki mesafe 50 cm olarak ayarlanmıştır. Şekil 1'de A ve B noktaları arasındaki mesafe 3000 cm, şekil 2'de ise 3700 cm'dir. Buna göre bu trenin kaç tane vagonu vardır diye soruyor. Gençler şekil 1'de buradaki A ile B arası 3000 cm. Şekil 2'de gençler A ile B arası 3700 cm. Bu ikisinin arasındaki fark gençler 3700'den 3000'i çıkartırsam 700 cm fark var gençler. Ve 700 cm gençler buradaki aradaki boşluklardan kaynaklanıyor. Her bir boşluk gençler 50 cm ise o halde biz 700'ü 50'ye bölecek olursak sıfırlar sadeleşir. 14 tane aralık vardır. Gençler 14 aralık varsa bir tane fazla vagon olur. 14 artı 1'den 15 vagon vardır diyoruz. Ve 15 yanıtını Ceyhan seçeneğinde işaretliyoruz. Üçüncü sorumuzda aşağıda sarı, mavi ve mor renkli kartlar bulunmaktadır. Sarı, mavi ve mor renkli kartlar eşit sayıda gençler, sayıları eşit olup kartların tamamında bulunan delik sayısı 108 tane olduğuna göre toplam kart sayısı kaçtır diyor. Gençler sarıdan x tane var. Maviden de x tane var. Burada gençler mordan da 3 x tane var diyelim. Delik sayısına baktığımız zaman gençler x tane kart varsa sarıda 2 tane delik vardı. O halde 2x tane sarılarda delik vardır. Mavide gençler 3x tane. Morda da 4x tane toplam delik vardır. Ve bunun toplamının 108'e eşit olduğunu söylüyoruz. Evet, 2x, 3x daha 5x, 4x daha 9x. 9x gençler 108'e eşitse her iki tarafı 9'a bölersek x buradan 12'dir. Gençler bakın x sadece sarı kart sayısı. Bizden toplam kart sayısını istemiştim. O halde 3 tane x vardı. Buradan 3 çarpı 12'den gördüğünüz gibi toplamda 36 tane kart vardır diyoruz. Ve 36 yanıtını Denizli seçeneğinde işaretliyoruz. Evet. Dördüncü sorumuzda Asaf bir tartıda şekil 1 ve şekil 2'deki gibi sırayla şeker ve çay kolileri tartılmış. Şekil 3'te ise iki koliyi tartmıştır. Buna göre şeker kolisinin kütlesi kaç kilogramdır? Gençler zaten burada kendisi olduğu için bakın bu Asaf buradan görmezsek şeker kolisi ile çay kolisi arasındaki fark 20'den 110'u çıkartırsak 10 kilogramdır.
Az olan gençler eğer çay kolisi ise biz buraya x dersek şeker kolisi gençler x artı 10'dur. Üçüncü tartıya geldiğimiz zaman şeker gençler x artı 10'du. Çay x'ti. Bakın bu üçünün toplamı, ikisinin toplamı x artı 10 artı x'ten bunlar 86'ya eşittir. X artı 10 86 ise gençler buradan 2x 86'dan 10'u çıkarıyorum. Evet, 2x gençler 76 kilogramdır. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'in değeri 38 kilogramdır. Gençler x çay kolisiydi. Bir şeker kolisini istedi. Bakın bu da 10 fazlaydı. O halde 38 artı 10'dan şeker kolisi toplamda 48 kilogramdır diyoruz. Ve 48 yanıtını Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, 5. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tahta görseldeki gibi kesilerek iki parça ayrılıyor. Eş değil gençler, özür dilerim. Küçük parça maviye. Gençler şurası maviye boyanıyor. Büyük parça sarıya boyandıktan sonra bu da sarıya boyanıyor. Evet. Aynı şekilde kesim yapılarak mavi tahta 3 eş parçaya, sarı parça 8 eş parçaya ayrılıyor. Sarı renkli parçanın uzunluğu mavi renkli parçanın uzunluğunun iki katından 3 cm fazladır. Tahtanın ilk boyu 138 cm olduğuna göre sarı renkli bir tahta parçasının uzunluğu kaç santimetre? Gençler o halde sarı renkli tahta parçasını buradakinin tamamına gençler eğer x diyecek olursak mavi renkli gençler toplamda 138 olduğu için 138 eksi x'tir. Sarıyı sevgili gençler 8 parçaya ayırıyoruz. Yani x'i 8'e bölüyoruz. Mavi de gençler 138'i eksi x'ti, bunu da 3 parçaya ayırıyoruz. 138 eksi x'i 3'e bölüyoruz. Gençler sarı renkli parçanın uzunluğu mavi renkli parçanın uzunluğunun. Mavi renkli gençler ne dedik? 138 eksi x bölü 3 dedik. Bunun iki katından 3 santimetre fazla. O halde gençler ne yaparız? Sarı renkli parçayı şöyle göstereyim. Sarı renklinin uzunluğu mavinin iki katından mavinin iki katını bulursam buna 3 eklersek gençler sarı renkli bir parçanın uzunluğuna eşittir diyoruz. Evet gençler. Buradan gençler şu çarpma işlemini ve toplamayı yapacak olursak evet, 2'yi önce içeri dağıtalım. X bölü 8 eşittir. 2 ile 138 çarpalım gençler. 138 çarpı 2'den 2 kere 8 16 elde var 1. 2 kere 3 6 1 de elde 7. 2 kere 1 2. Evet, 276 Eksi 2x bölü 3 oldu. Gençler bunda gizli paydası 1 var diyorum. Bunu da şöyle 3 ile genişletelim. Ne olur arkadaşlar? O halde artı 9 bölü 3 olur. Burayı düzenleyelim gençler. X bölü 8 eşittir. 276 ile 9'u toplarsak gençler 285 yapar. 285 eksi 2x bölü 3 olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir. 8 ile 285'i çarpacağım. Bir de 2x ile çarpacağız gençler. Yani şuradan 285 ile 8'i çarpalım. 8 kere 5 40, elde var 4, 8 kere 8 64, 4 daha 68. Elde var 6, 8 kere 2 16, 6 da 22. Evet, 2280 eksi 8 kere 2x eksi 16x olur. Buradan şöyle yapalım. Eksi 16x'i sol tarafa alırsam 3x artı 16x eşittir 2280 oldu. 19x 2280'e eşitse, evet, x'i bulabilmek için gençler buradan her iki tarafı 19 ile sadeleştirmem gerekiyor. Gençler 2280'i şöyle 19'a bölelim. Evet, 22'nin içerisinde bir kere var. 1 kere 19 19. Evet, 2'den çıkmaz 12'den gençler 9 çıktı, 3 kaldı 0. Evet, 8 indirdim 38'in içerisinde. Evet, 2 kere 2 kere 19 38. Evet, 0 indirdim gençler. Aynen ekledik. 120 santimetre. Gençler benden ne sarı renkli bir tahta parçasının uzunluğunu istedi. Gençler sarı renkli tahta parçasını evet ne yapmıştık gençler? 8'e bölmüştük. O halde biz 120'yi 8'e bölersek evet gençler bir parçasının uzunluğu 15 santimetre olur diyoruz. Bunu da C seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, 6. sorumuzda aşağıda verilen iki eş dikdörtgen kartondan biri yatay olarak 3 eş dikdörtgen parçaya, diğeri ise dikey olarak 4 eş kare parçaya ayrılıyor. Kesilen parçalardan 5 tanesi şekil 1'deki gibi kenarlar çakıştırılarak bir araya çakıştıracak biçimde bir araya getirilmiştir. Şekil 1'deki AB uzunluğu gençler 528 cm olduğuna göre eş dikdörtgen kartonlardan birinin parçalara ayrılmadan önceki çevre uzunluğu kaç santimetredir? O halde biz buradaki her bir parça x dersek, bakın toplam uzunluğumuz gençler buradan 4x olur. Yani buradaki uzun kenara 4x diyorum. Şu kenarımıza gençler x deriz çünkü bunun kare olduğunu söylüyor. O halde bakın buralara x diyorum. Uzun parçanın gençler uzun kenarında evet buradaki üstteki gençler buradaki uzun kenarda 4x'ti.
Ve bunların toplamı gençler toplamda 528'e eşit olacak. Şimdi düzenlersek 4x, 8x, 9x, 10x, 11x. 11x 528 ise her iki tarafı 11'e bölersek x'in değeri gençler 48'dir. Bizden sevgili arkadaşlar kartonlardan bir tanesinin kesilmeden önceki boy uzunluğunu istedi. Buraya 4x dedik. Kısa kenarı x'ti. 4x'ti ve x'ti. Yani çevresi gençler gördüğünüz gibi 10x'tir. O halde biz burada çevre eşittir 10x dersem çevre eşittir 10 çarpı 48'den çevresi 480 santimetre olur diyoruz. Başlangıçtaki dikdörtgenlerden bir tanesinin. Evet, bunu da Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, yukarıda uzunlukları eşit yeterli sayıda çubuk dikdörtgen şeklindeki yüzeyine aşağıdaki gibi aralarında boşluk olmayacak şekilde konulmuştur. Şekil 1'deki çubuklar masanın uzun, masa yüzeyinin uzun. Şekil 2'de de gençler masa yüzeyinin kısa kenarına paraleldir. Şekil 1'de kullanılan çubuk sayısı şekil 2'de kullanılan çubuk sayısından 2 katından 2 fazladır. Gençler eğer burada x tane dersem halde şekil 1'de gençler 2x artı 2 tanedir. Buradaki uzun kenar gençler. Aynı zamanda gençler burada kat olarak görmeyeceğiz. Direkt bunu x olarak görelim. Masa yüzeyinin çevresi bir çubuğun uzunluğunun 52 katı olduğuna göre gençler. Bakın burada direkt 52 olarak düşüneceğim. O halde ben buradaki kısa kenara x dediğimi düşüneceğim. Sevgili gençler o halde biz masa yüzeyine bakın buraya x dersek burası 2x artı 2 idi. Burası x'ti. Çevremiz 2x, 4x, 5x, 6x artı 4 olur. Bu 6x artı 4 gençler çevre. Evet, bir çubuğun gençler 52 katına bir çubuğa da x dediğimizi düşünürsek evet buraya 52 eşittir diyoruz. Şu, gençler şurası 4'tü. Artı 4'ü eşitliğin diğer tarafına eksi 4 olarak gönderirsek 6x eşittir 48'den x'in değeri buradan 8 olur. Gençler burayı direkt kat olarak görmediğim için buraya ben 8 santimetre diyorum. Bizden sevgili gençler şekil 1'de kaç tane çubuk kullanılmıştı? X artı 2 demiştik. Burada x'i yerine koyarsak 2 çarpı 8 artı 2'den 16 artı 2 18 tane çubuk kullanılmıştır diyoruz. Ve 18 yanıtını Denizli seçeneğinde işaretliyoruz. 8. ve son sorumuza bakalım. Masa üretimi yapılan bir atölyede çalışan belli sayıda ustanın her birinin her haftanın sonunda 10'ar tane masa üretimi yapacaktır.
Kişisel ve teknik sorunlardan dolayı bir haftanın sonunda 3 usta 5'er tane, diğer ustalar da ustaların her biri de 8'er tane masa üretimi yapmıştır. Kişisel ve teknik sorunlardan dolayı üretilmeyen masa sayısı gençler toplamda 41 tane olduğuna göre bu atölyede kaç tane usta çalışmaktadır? Gençler usta sayısına x tane dersek x tane usta olsun. Her biri gençler 10'ar tane masa yapıyorsun. Normalde 10x masa yapılır gençler. 3 tanesi gençler 5'er tane yaptı. Normalde 3 çarpı 5 artı. Gençler 3 tanesi zaten 5'er tane yaptıysa geriye kalan usta sayısı gençler x eksi 3 olur. Toplam x tane usta vardı. Bunlar da 8'er tane masa yapmış. Yani ben burada 8 çarpı x eksi 3 diyorum. Sevgili gençler bunlar üretilmeyen masa sayısı 41 olduğuna göre. O halde 10x masa varsa 10x eksi 41'e bu eşit olacak diyoruz. 10x tane normal masa vardı. Üretilmeyen 41 olduğu için gençler buradan 41'i çıkartırsak evet üretilen masayı elde etmiş oluruz. Düzenleyecek olursak gençler 8'i içeri dağıtalım. 10x eksi 41 eşittir 15 artı 8 ile x'i çarptım 8x, 8 ile eksi 3 çarptım eksi 24. Düzenlersek 10x eksi 41 15 24 çıkartırsak gençler eksi 9 yapar. 8x eksi 9 olur. Buradan 8x'i gençler sol tarafa. Eksi 41 sağa alırsam 10x eksi 8x. Eksi 9'un yanına artı 41 geldi. Gençler 10x'ten 8x çıkartırsak 2x. 41'den de 9 çıkartırsam 32 olur. Her iki tarafı 2'ye bölersek x'in değeri 16'dır. Demek ki gençler burada 16 tane usta vardır diyoruz. Ve 16 yanıtını A seçeneğinde işaretliyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.